Game Kickerz'dan herkese merhabalar, ben Berkay. Ee, bugünkü videomuzda e, plugin tanıtımımızın üçüncü bölümündeyiz. Pluginimizin adı e, RegenBlock arkadaşlar. Şimdi plugin nasıl, ne işe yarar? Plugin e, ham maddede e, mesela bir blok kırdınız, hemen o bloğu yeniler. E, bu da e, sizin sizin tarafınızdan güzel e, bir şeydir. Böyle hep yenilemek zorunda kalmazsınız. İşte plugin'in adı RegenBlock. Bu nasıl yapılır derseniz, bir dakika. İşte küçük bir ham madde yapalım. Neyse, onu yazmayayım. Şöyle küçük bir tane ee, ham madde yapalım. Ne olsun içinde? Lapis olsun. Ya bak, kickleyeceğim seni ya. Şimdi bir blok seçelim. Ne olsun? Şey, yüz elli dokuz dört. Evet, yüz elli dokuz dört. Şimdi siz ham maddenizi e, göre yaparsınız arkadaşlar. Ben şimdi ham madde, ha, yanlış yaptım. Bir, bir dakika. Oo. Şimdi walls yapacağız arkadaşlar. Slash slash walls. Slash iki slash olması lazım. Slash slash walls yapıyorsunuz ve gördüğünüz gibi oluyor ham madde. Şimdi yani ham maddenin içine geçelim. İçini lapisle dolduralım. Lapis ore. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar oldum. Şimdi pluginimize geçmek geçiyoruz. R B RegenBlock. R ve B S genelde böyle oluyor. R B, bir dakika arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, R B select yazıyorsunuz. Sonra buraya sol tıklıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Bunun en altına e, şu blue, şimdi orayı kırsam çok şey saçma olur. Tamam, şimdi buraya da sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Abi, Buraya sağ tıklıyoruz. Şimdi oldu. Ee, sol yapmıştık. Şimdi R B create R B create lapis olsun. Tamam. Oldu. R B select yazıyoruz. Sonra ee, bu oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi select mod açık olsaydı e, tekrar e, yap yapardık. O da o yüzden kapatıyoruz. Şimdi kıralım bakalım yenilenecek mi? Gördüğünüz gibi yenileniyor. Şimdi arkadaşlar yenilenme süresini siz değiştirebilirsiniz config'den ya da buradan. Şimdi onu da göstereceğim. Ve bunun e, config'inde fazla bir şey yok gösterebilecek. Görüyorsunuz arkadaşlar, kırıyorum. Hmm, düştüm aşağı. Kırıyorum ve yenileniyor. İşte plugin bu arkadaşlar. Ee, plugin bundan ibaret. Yani kırıyorsun mesela. Bir tane deli biri geliyor. Böyle bunu kırıyor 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 kırıyor. Baya baya kırıyor. Sonra bırakıyorsunuz. Bu kendiliğinden yenileniyor. Şimdi bunun içine e, değişik bir blok koyalım. O da lapise dönüşüyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar pluginimiz bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.